Liseleri tanımaya devam ediyoruz. LGS tercihleri başladı. Evet, 17'sine kadar da sürecek, 17 Temmuz'a kadar da. Bu akşam Yaşar Acar Fen Lisesi'ni konuşacağız. Yaşar Acar Fen Lisesi Müdürü Aytaç Özdemir de bizlerle birlikte olacak ve sorularımızı yanıtlayacak. Hem yatılılık imkanını anlatacak, hem hangi yüzdelik dilimden öğrenci alıyor, uygulanan öğretim programları nelerdir? Evet, onları konuşmuş olacağız. Evet, gördük burada hemen. Diyoruz ama galiba biraz ben mola vermek zorunda kalacağım gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde yine haberleşiriz. Zaten duyurularda da belirteceğim. İyi akşamlar hocam, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Pervin Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Görüntünüzü,
Ha. Yok, siz gittiniz. Ha, şimdi oldu.
evet, sizin görüntünüzü göremiyorum yalnız.
Aa, çok ilginç. Ben sizi görüyorum ama. Peki göremeyen var mı diye soralım. Görüntüde bir problem var mı? Aytaç Hoca'yı da ikimiz de görebiliyor musunuz diye burada soralım. İlginç, geçenlerde de yine aynı bir okulla oldu ama kimin olduğunu hatırlamıyorum. Ben görünmüyordum, sadece sesimle. Yok, bir problem yokmuş. Bizi görebiliyorlar ama siz göremiyorsunuz. Ben sizi görüyorum, merak etmeyin. <laughs> Gayet iyi görüyorum.
Evet,
Evet. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Geliyorsunuz her sene, anlatıyorsunuz öğretim programlarınızı, neler yaptığınızı, nasıl bir eğitim öğretim ortamı olduğunu paylaşıyorsunuz. Teşekkürler diyorum öncelikle.
evet, ben teşekkür ederim Pervin Hanım. Yani LGS velileri için gerçekten çok zor bir süreç. Çünkü kendimden biliyorum, bu yıl ben de bir LGS velisiydim. Dolayısıyla velilere de çok aydınlatıcı bilgiler veriyorsunuz. Çünkü bu süreçte hakikaten sosyal medyada çok fazla bilgi paylaşan insanlar oluyor ama bunların kimi iyi olmakla birlikte kimisi de hakikaten yanıltıcı ve düşündürücü bilgiler. O sebeple birebir okul müdürleriyle görüşmeniz bu anlamda çok değerli. Hani ben de kendi adıma bir veli olarak teşekkür ederim.
Rica ederim hocam. Sonuçta evet, burada önemli olan ilk elden, ilk ağızdan bilgileri alabilmektir. O yüzden de ben de burada okul müdürlerini ağırlıyorum. Yani 4. yılımıza girdik bu sene işte. Şimdi hemen ben sorularıma geçmek istiyorum. Siz geçen sene 150 öğrenci almıştınız. Bu sene için bir değişiklik var mı?
Evet. Yok, bu yılda aynı öğrenci grubunu alıyoruz. 150 öğrenci, 30 kişilik sınıflarımız 5 şubeyle bu yılda aynı şekilde devam ediyoruz.
Şimdi bunu sorarken hep altını çiziyorum. Yine çizeceğim tabii ki. Geçen sene okula en düşük puanla gelen öğrencinin yüzdelik dilimini ve puanını soracağım size. Ama bunu da belirteceğim ki bu geçen senenin verileri. Hatta şunu da izninizle söylemek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı sitesinde yayınlanan, yani e-okulda yayınlanan liselerin kontenjanları 2024 kontenjanları, yüzdelik dilimleri ise 2023 yüzdelik dilimleridir. Bunu da söyledikten sonra buyurun lütfen.
Evet. Şimdi Pervin Hanım, bugünden itibaren velilerimiz çok da okula gelmeye başladılar. İzninizle ben özellikle bu fen lisesi algısıyla ilgili birkaç kelam etmek istiyorum.
Tabii buyurun hocam.
Şimdi genel velilerimiz geldiğinde şunu söylüyor. Yani fen liseleri sadece akademik liseler mi? Sadece akademik bilgi mi veriliyor? Ya da şöyle düzelteyim, ben Yaşar Acar Fen Lisesi nezdinde söyleyeyim bunu. Şimdi okulumuz gerçekten bu yıl İstanbul'da 3 tane büyük organizasyona ev sahipliği yaptı. Yani bunu da yapan bizim öğrencilerimiz. Yani münazara, ondan sonra MUN, yine festival, bunun içinde müzikle dahil olmak üzere, yine işte ilçemizde büyük alanda sergilenen resim sergileri, yine spor müsabakaları çokça yapıldı. Hatta şu anda yayına aldığınız birçok okulun da içinde bulunduğu bir spor festivalinde okulumuz şampiyon oldu. Yine hakeza bizim değişim programlarımız var, kısa süreli değişim programları. Yine Erasmus projelerimizde işte Hollanda, İrlanda, Finlandiya ortaklarımızla çok güzel işler yapıldı. Bununla birlikte yine robotik, kodlama ile ilgilenen öğrencilerimiz için ulusal ve uluslararası anlamda yarışmaya katılan bir robot takımımız var. Hatta birden fazla robot takımımız var. Hani Rubik, TÜBİTAK ve diğerlerini de bahsetmiyorum. O genelde her fen lisesinde var. Dolayısıyla öğrencilerimiz gönül rahatlığıyla sosyal ve kültürel aktivitelere, sanatsal aktivitelere de katılabilecekleri bir fen lisesiyiz. Hani bunu başta, yayının başında söylemiş olayım.
<laughs> Vurgulayayım diyorum.
Evet.
Evet, eskiden belki böyle bir algı vardı. Belki bazı velilerde hala devam ediyor ama fen bilimleri liseleri de aynı zamanda sosyal etkinliklerin, kulüplerin de etkin olduğu liseler, onun altını çizdiniz, örnekleri de verdiniz zaten.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi okulumuz geçen yıl 1.23 ile kapattı. Biliyorsunuz geçen yıl bakanlığımız yüzdelik dilimleri yayınlamadı liste şeklinde. 1.23 ile okulumuz kapattı. Puanımız da 481'di.
Hı hı.
İkinci nakillerde puanımız 480'e düştü.
Hı hı.
Geçen seneki tabii netleri burada söylememin faydası kaldı mı?
Bir puan diyoruz yani nakillerde bir puanlık bir oynama oldu.
Evet, bir puan. Evet.
Onu da söyleyelim. Birçok veli düşünüyor ki nakillerde çok puan oynamaları oluyor. Hayır, olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Belli okullarda ile işte en fazla bir puana kadar düşebilir okullar.
Hatta Bazen yükselebiliyor da, öyle durumlar da olabiliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yani bu yıl belki farklı olarak şöyle bir şey olabilir. Daha az öğrenci girdiği için tabii kontenjanlarda az da olsa bir değişiklik söz konusu.
Evet.
Daha az öğrenci girdiği için ben sanki hani dilimlerde böyle bir öğrenci lehine bir oynama olabileceğini düşünüyorum. Yani bunu geriye doğru yüzdelik dilimler yükseldikçe belki bunu daha çok hissedebiliriz. Bu yıl tabii netler artık belli oldu. Geçen sene en son giren öğrencilerimizin netlerini söylememde bilmiyorum.
Evet.
Hani faydası olur mu olmaz mı ama yine de derseniz paylaşmış olayım.
Siz bilirsiniz.
Geçen sene nasıl?
Siz bilirsiniz dedim hocam.
Evet, yani geçen sene bizim en son giren öğrencinin 19 Türkçe yapmış, 19 net, 18 matematik 2 yanlışı vardı. 20 fen yapmıştı. İnkılap'ta 10, din kültüründe bir yanlışı vardı. Yabancı dilde de yine 10 doğrusu vardı.
Evet.
Dolayısıyla bu yılda sanki hani 4 yanlışı olan öğrenciler genelde bu bant diliminde. Ama tabii ki az öğrencinin girmesi, kontenjanların durumu işte Temmuz ayında sonuçlar açıklandığında biraz daha net bir tablo ortaya çıkmış olur.
Gerçi maalesef İstanbul'da, yani İstanbul okulusunuz, onun için böyle örnek veriyorum. İstanbul'da Anadolu liselerinde, fen liselerinde kontenjanları azalmış durumda geçtiğimiz yıla oranla. Peki hocam, İngilizce
Evet.
birinci dil.
Evet, bizim yani işte hazırlı olmayan bir okuluz. Velilerimiz de bunu biliyor. 4 saat İngilizce dersimiz var. Hafta sonu 2 yıldır isteyen öğrencilerimiz için de velilerimiz için de hafta sonu İngilizce kurslarımız mevcuttu.
Yalnız yayında galiba bir problem var hocam. Yayın donuyor, sesiniz çok kesik kesik geliyor ama
Tekrar edeyim isterseniz eğer sesim şu an iyi mi bilmiyorum ama ben sizi göremiyorum.
iyi iyi ama arada bir
Şu an çok <laughs> biraz benim için de değişik bir deneyim oldu. Şu an sadece siyah bir ekran görüyorum.
hocam problem
Şu an sesim nasıl geliyor mu? Şu an sesim nasıl?
zor duyuluyor diyeyim. Heh.
Pervin Hanım şu an beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum ama kesik kesik geliyor. İsterseniz hani okuldan bağlandıysanız okulun hattından çıkıp belki kendi cep telefonunuzun hattına girerseniz çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Yok Pervin Hanım, şu anda zaten yok, evdeyim.
Hı.
Ev internetiyle bağlıyım ki onu öngörerek ama sesin kötü olduğunu söylüyor. Ben tekrardan bir şeye bakayım.
Evet. Evet.
Acaba ne durumda?
Tamam, varsa peki.
Evet, peki değiştirebiliriz.
Yani şu an Pervin Hanım, bende her şey normal görünüyor ama her şey normal görünüyor bende şu anda, internette var görünüyor, bilmiyorum.
Evet, dediğim gibi
Yayın bizlik görünen bir sıkıntı yok.
tamam, devam edelim bu şekilde. Devam edelim. Peki.
Evet, evet.
Tamam.
Kusura bakmasınlar.
Tamam o zaman.
Evet, İngilizce hazırlığımız yok. İngilizce 4 saat her okul, yani hazırlığı olmayan diğer okullar için de aynı şekilde 4 saat. Hafta sonu isteyen velilerimiz için bizim İngilizce kurslarımız mevcut.
Hı hı. Evet.
Diğer ikinci,
Hafta sonları da ikinci dil gerçi seçmeli oldu artık ama
evet, evet, ikinci dil seçmeli Almanca. Bizde geçen yıl velilerimiz 3 saat seçti. Hani gelen velilerin bu yıl kaç saat seçer onu tabii velilerimiz onu belirleyecektir. Geçen yıl 3 saat Almanca seçmeli dersimiz lise 1'lerde vardı.
anladım. Peki hocam okulda öğretmen sayısı nedir? Branş eksiği var mı?
O yok, hayır. Bizim okulumuz biliyorsunuz yani İstanbul'da kurulan ikinci fen lisesi, eski bir okul.
Evet.
Yani belki tarih olarak çok eski olmasa da İstanbul'un kurulan ikinci fen lisesi, Anadolu yakasında ilk fen lisesi. Herhangi bir öğretmen eksiğimiz yok. Kadromuzda idareciler dahil okulda 44 tane öğretmenimiz mevcut.
Şimdi aynı zamanda evet İstanbul'un kurulan ikinci fen lisesisiniz ama yatılılık imkanınız da var. Dolayısıyla yatılılık olduğu için, pansiyon olduğu için İstanbul dışından tercihler de oluyor. Yani öğrencileriniz de geliyor. Bu sene yatılılık olanakları nedir?
Evet.
Kontenjanınız ne oldu diye soracağım. Hem de kız erkek ikisi için de yatılılık olanağı var mı? İkisinin de kontenjanı nedir?
Evet. Bizim evet pansiyonumuz hem kız öğrenci hem erkek öğrenci barındırmakta. Bu yıl toplamda 18 tane öğrenci kendi pansiyonumuza alacağız. Bunların 9'u kız, 9'u erkek. Bunun dışında bir başvuru olduğunda da ilçemizdeki şu an hali hazırda mevcut öğrencilerimiz orada devam ediyor. Diğer başka bir proje okulumuzun pansiyonunda barındırıyoruz. Pansiyonumuzda 4 kişilik işte baza sistemi, içeride banyosu, tuvaleti, interneti mevcut. Diğer işte sosyal alanlar mevcut. Güzel, nezih bir pansiyona sahibiz.
Peki kaç öğrenci var demiştiniz yatılı ve kaç ilden daha doğrusu sorayım.
Evet, yani toplamda pansiyonumuz 72 kişilik. Bu yıl 18 öğrenci alacağız. İl dışında da tabii hani Edirne'den Kars'a tabiri caizse hesaplamalarımızda 16 tane 16 farklı ilden öğrenciler gelmekte.
Ama başka okulların pansiyonlarında da öğrenciniz var.
Onun dışında da evet,
Doğru mu?
başka bir proje okulumuz ilçemizde başka bir proje okulumuzda bir 20 öğrencimiz daha var.
Evet. Eğer bu sene de talep fazla olursa, bu 18 öğrenciden daha fazla olursa o öğrenciler de başka okulun pansiyonuna mı gidecekler?
Evet. Tabii evet, işte başvurular 19 Ağustos'ta pansiyon başvuruları başlıyor. Başvuru yapıldıktan sonra tabii o yönetmelik gereği öncelikli olarak bazı durumlar söz konusu.
Hı hı.
İşte Yatılık Bursu Komisyonu bu öğrencileri seçtikten sonra geri kalan öğrenciler eğer yerleştirilmezse ilçedeki komisyon aracılığıyla diğer pansiyonumuza öğrencilerimiz yerleştiriliyor.
Anladım. Peki hocam özel bir burs sistemi var diye biliyorum sizin okulda. Biraz ondan bahseder misiniz?
Evet. Okulumuz bir bağışçı tarafından yapıldı. Yaşar Acar Bey tarafından. Yaşar Acar Bey de her yıl belli bir kısım öğrencimize lise bursu vermektedir. Geçen yılda bursunu verdi. Bu yılda aynı şekilde bursunu verecektir Yaşar Bey.
Şimdi sizde AP değil ama AP başladınız mı? Yani geçen sene sadece AP sınavlarına girmek isteyen öğrenciler için bir rehberlik çalışması yapıyordunuz.
Evet.
Nedir bu sene durum?
Şimdi bizde daha önceki yıllarda da bu anlamda bir saha çalışması yaptık. Hem IB programı hem de AP programı ile ilgili. Fakat gelen veli kitlemizde hani böyle bir karşılık açıkçası görmedik.
Hı hı.
Daha çok hani hazırlık istemeyen, çünkü hali hazırda artık devlet okullarındaki İngilizce sınıflarının da çoğalmasıyla birlikte öğrenci lisenin sonunda belli bir seviyede İngilizce ile hazırlık olmasa da mezun olabiliyor ya da özel okullardan gelen öğrenciler. Dolayısıyla da bizim öğrencilerimizde bir sınıf oluşturabilecek kadar ya da belli bir sayı oluşturabilecek kadar bir potansiyel en azından o yıl için görmedik.
Hı.
Fakat her yıl 3-4 tane öğrencimiz özellikle yurt dışındaki üniversitelere başvuru yapar ve evet AP sınavlarına girmekte.
Yurt dışı.
Biz bu öğrencilerimize gereken desteği, danışmanlığı sağlıyoruz. Yani bugüne kadar her yıl bu 3-4 öğrencimizden yurt dışı başvurusu yapıp kabul almayan hiçbir öğrencimiz olmadı. Bütün öğrencilerimiz Avrupa'nın değişik ülkelerinde kabullerini aldılar. Bu yılda dahil olmak üzere.
AP başka okulda mı alıyorlar, dışarıdan özel şirketlerden mi alıyorlar? Ya da başka okula yönlendiriyor musunuz sizin?
Şöyle, evet, başka bu AP sınavlarını başka yani başvuru sahibi olan ya da o okulların başvuru aldıkları okullarda sınavlara girmektedir. Hem kendileri hem de bazı öğretmenlerimiz bu anlamda onlara destek sağlamaktadır.
Peki hocam, üniversite yerleşme oranları tabii ki çok merak edilen konulardan bir tanesi. Şimdi baktığımızda mezunlarınıza, yani 3-4 öğrenci dışında mezunlarınızın çoğunun Türkiye'de kaldığını anlıyoruz zaten.
Evet.
Hangi bölümleri tercih eder sizin öğrencileriniz?
Evet. Şimdi Pervin Hanım, Yaşar Acar Fen Lisesi'nin belki de böyle en çok ön plana çıkan yönü akademik eğitiminin de gerçekten çok iyi olması. Üniversite başarı oranları hakikaten yani birçok proje okulunun üzerine verilere baktığımızda genel olarak son yıllarda mühendislik daha fazla olmaya başladı. Yani %50 mühendislik diyebiliriz. Bu bazen artı 1, 2 olabiliyor. Mühendislik yoğunlukta 45'te tıp, eczacılık, diş diyeceğimiz şekilde %5'lik kısımda temel bilimlerde işte hatta bazen hukuk da olabiliyor şeklinde üniversitelere girişler yapılmakta.
Evet, son yıllarda zaten bütün her yerde mühendislikler yine böyle. Zaten böyle bir trend oluyor, bir mühendislikler fırlıyor, bir trend oluyor, tıp yükseliyor.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor. Servis var mı diye soruyorlar.
Yani bizim hemen hemen yani yakın ilçelerimize servisler mevcut. Küçükçekmece, Florya, Başakşehir, Silivri, hatta geçen yıl Bağcılar bölgesine de servislerimiz mevcuttu. Bu yılki öğrencilerin de başvuru durumlarına göre tabii bu durum değişebilir.
Peki hocam, depremle ilgili tabii de binanın depreme dayanıklılığıyla ilgili sorular da var. Bununla ilgili bize bilgi verebilir misiniz lütfen?
Hı hı. Evet, şimdi 6 Şubat depreminden sonra biliyorsunuz hani İstanbul Valiliği birçok okulda araştırma yaptı ve bu birçok okulu da işte güçlendirmeye aldı.
Evet.
Tabii bizim okulda da gerekli denetimler yapıldı. Bizim okula bu anlamda bir güçlendirme ya da herhangi bir durum söz konusu olmadı. Okulumuz 2007 yılında yapılan bir okul, yeni bir okul. Yurt binamız zaten 2017 yılında yapılan bir bina. Dolayısıyla hani deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılmış, şu an için herhangi bir durum söz konusu değil. Olumsuz bir durum söz konusu değil.
Yine sorulan okul tanıtım günü var mı yoksa bireysel olarak işte kapınızı çalıp gelebilir miyiz diye soruluyor.
Evet. Şöyle biz yani Yıllardır saat işte hani 10 ile 16 arası idareci arkadaşlarımız, ben de dahil olmak üzere rehberlik servisimiz genelde okuldayız. Gelen velilerimize bu anlamda tanıtımlar yapıyoruz.
Hı hı. Anladım. Benim soracaklarım bu kadar hocam. Var mı eklemek istediğiniz, benim kaçırdığım herhangi bir şey?
Yok, teşekkür ederim Pervin Hanım. Ben de şimdi sadece siyah ekrana bakarak sizi göremiyorum.
<laughs> Neyse, kaydettiğim zaman göreceksiniz hocam.
O yüzden evet, evet, aynen öyle.
Kaydedeceğim yayını ya. O zaman evet.
Yani velilerimiz için tabii çok zor bir süreç oldu. Hakikaten hani kendimden de biliyorum. Bu çocukların bulundukları yaş grubu itibariyle de zor bir süreç yaşadılar. Tabii bu sürecin bir kısmında da bu zorluğu da velilerimiz de yaşadı. Yani bu anlamda da sizin yayınlarınız önemli. Şimdi yaklaşık olarak bilmiyorum kaç okul aldınız. Bayağı da çok okul aldınız.
Çok.
Evet,
Sadece dün müydü? Ne kadar yayın yapmış olabilirim diye bakmıştım. Hani öylesine şöyle bir baktım. 2 Haziran'dan bu yana 40'ın üzerinde.
evet. Dolayısıyla hani Yaşar Acar Fen Lisesi de öğrencilerimiz Yaşar Acar Fen Lisesi'nin birer paydaşıdır. Eğitim öğretimin bir parçasıdır, bir paydaşıdır. Ben genel itibarla öğrencilerimizin, mezun olan öğrencilerimizin, velilerimizin okulumuzdan memnun olduklarını düşünüyorum. Bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Umarım bu sürece hazırlanan tüm öğrencilerimiz emeklerinin karşılığını alır.
Evet.
Onlar için de en iyisi olur. Ama tabii her isteyen istediği okula giremeyecek. Bu süreçte zorlu durumlar da oluştu ister istemez. Ama süreç devam ediyor. Önlerinde bir lise eğitimi var. Lise hayatlarında, üniversite sınavında ben başarılar derim şimdiden.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Katıldığınız için. İyi akşamlar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Evet, konuğumuz Yaşar Acar Fen Lisesi Müdürü Aytaç Özdemir'di. Teşekkür ediyoruz kendisine yayınımıza katıldığı için. Yarın yayın yok çünkü yarın ben dinlenmem lazım. Yoksa belimden bundan sonraki süreçte yayın yapamaz hale geleceğim. 3 Temmuz Çarşamba günü saat 22'de.
Bu arada Pervin Hanım,
Efendim hocam.
evet, şimdi altta sorular geçiyor. Tabii yukarıda işte siyah ekran olunca soruları çok rahat görebiliyorum.
Hı.
Üniversite hazırlıkla ilgili birkaç soru sorulmuş.
Ha, YKS kursu.
Ben hemen evet, YKS, evet. Şimdi hani üniversite hazırlık süreci zaten 4 yıl boyunca devam eden bir süreç. Her okulda olduğu gibi bizde de destekleme ve yetiştirme kurslarımız mevcut. Bununla birlikte kendi analiz programımızla özellikle 12.
Hı hı.
sınıflarımızda her hafta yaptığımız ölçme değerlendirmelerle onlara dönütler, dönüşler sağlıyoruz. Hatta devamında ikinci döneme doğru geldiğinde de biz öğrencilerimize hani sona doğru bireysel dahi takviyeler, bireysel anlamda varsa ihtiyaçları bu anlamda da öğretmenlerimiz gereken desteği sağlıyor. Yazın bazen de kışın olmak üzere kendi pansiyonumuzu da kullanarak öğrencilerimize kamplar yaptırarak eksiklerini gideriyoruz. Bu yılda önümüzdeki yazında aynı kampı yapmayı planlıyoruz. Üniversite hazırlık anlamında da bunu belirtmiş olayım.
Tamam. Tamam hocam, teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, dediğim gibi yarın yayın yok ama 3 Temmuz Çarşamba günü saat 22'de Türkiye Özel Okullar Derneği Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Cem Güran'la birlikte olacağız saat 22'de. Niye 22'de bu kadar geç saatte? Çünkü iki konuyu yine konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde de bir yayın yaptık biliyorsunuz. Devlet liseleri yine tercihleri konuşacağız. Yine tercihlerle ilgili bilgi vereceğiz size. Tercih listesinin nasıl oluşacağına ilişkin. Aynı zamanda da yabancı özel listelerde de birinci ön kayıt döneminin kesin kayıtları tamamlanmış ve yedek listeleri konuşuyor olacağız. Hangi yedek listede ne kadar beklemek gerekiyor? İşte bunları konuşmuş olacağız. Bekleriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.